Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda Baylam. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta dev bir elmas makinesi nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Önce arkadaşlar yapacağınız şey arkadaşlar elinize bir şey alıyorsunuz. Yani elinize bu gri yünü alıyorsun. Bunları böyle sırayla diziyorsun. Sonra da bu elmasla böyle, bu elmasla böyle yapıyorsun arkadaşlar. Genelde mavi olur. Ama bu elmas adam ve ayakkabıları gri olduğu için böyle arkadaşlar. Arkadaşlar işte böyle bir makine yapıyorsun. Sonra bu şeyi elinize alıyorsunuz. Ve böyle böyle bunları açıp bunları ekliyorsunuz. Sonra da bunların içlerine elmasları ve elmasları atıyorsunuz içlerine. Arkadaşlar. İçlerine bu elmasları atıyorsunuz hepsine. Bunu da atıyorsunuz. Ve bunu da atıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da böyle bir kolluk yapıyorsun. Sonra da buradan böyle beyaz bir kol yapıyorsunuz. Ve böyle böyle yapıyorsunuz. Ve iki tane böyle kol oluyor. Ve sonra da böyle yapıyorsunuz. Böyle ve böyle kolluklar yapıyorsun. Ve işte böyle bir şekil çıkıyor arkadaşlar. Bölümde de karşınıza çıkacak. Buradan da böyle yapıyorsun. Ve böyle yapıyorsun. Ve ay dur. Böyle böyle yapıyorsun. Ve işte böyle bir şekil. Yanlış, şunu kır. Bunu da böyle yapıyorsun. Ve bunu böyle yapıyorsun arkadaşlar. Ve işte böyle bir şekil oluştu. Sonra da bunu böyle böyle ekliyorsun arkadaşlar. Yani dev bir elmas makinesi derken dev bir elmas adam olacak ya, yani dev. Sonra da arkadaşlar sizi sonra biz güzel bir sürpriz bekliyor arkadaşlar. Eğer bu sürprizin ne olduğunu merak ediyorsanız sadece bekleyin. Bölümün sonunda zaten ne olduğunu göreceksiniz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ulan. Vay.
Arkadaşlar. Sonra da bu pembeyi ve maviyi alıyorsun. Pembe ve mavi gözlü olacak. İşte öteki bunu ona böyle yapıyorsun. Ötekinden de böyle ve böyle yapıyorsun. Ve işte karşında böyle bir şekil çıkıyor. Şu yerleri kıralım ama. Ama şöyle şöyle ekleyelim. Ve işte arkadaşlar böyle bir şekil çıkacak arkadaşlar. Ona böyle bir de siyah saçlı ekleyeceğiz. Sonra da bu arkalarını kapatalım böyle. Yani arkada da gözükürse kötü olur yani. Böyle olmasını istemezseniz böyle arkalarını kapatın yani. Yani arkadaşlar ve işte arkadaşlar ötekine de aynısını yapalım. Hop. Hoppa. Evet arkadaşlar. Ve işte böyle bir bölüm çıktı arkadaşlar. Yani böyle bir şekil çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar. Sonra da elinize bu siyah yünü alıyorsunuz ve bunun siyah saçlarını yapıyorsunuz arkadaşlar siyah yünden ve karşınızda elmas adamımız arkadaşlar. Arkadaşlar eğer benzedi diyenler yorumlarda yazsın arkadaşlar Türkçe ile arkadaşlar. Şimdi sadece yapacağımız şey böyle bir merdivenlik oluşturacağız. Hepsinde de aynı olacak. Hepsinde. Ve işte böyle bir şekil oluşturacaktık. Bunları böyle ve böyle böyle yapacağız arkadaşlar. Buradan da böyle yapacağız ve böyle olacak arkadaşlar. Hepsinde de elmaslar olunca arkadaşlar bunlar da burada böyle kalma yerleri. Hani böyle üreteceğiz ve işte lan durdu arkadaşlar. Arkadaşlar dur lan. Ha. İçine bir de bu küplüklerden azıcık atayım. Hepsine farklı farklı. Bunun da altı. Bunun da azıcık. Şimdi bir deneyelim.
Evet. Durun arkadaşlar. Bence şöyle olsun. Buradan böyle yapayım. Ve işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atılıyor. Şöyle olsun. Heh. Bunu da kaldırayım. Arkadaşlar siz böyle sıkılmayın diye ben kaldırdım. Bunları da alayım elime. Evet işte böyle çapraz olsun. Evet arkadaşlar size bir sürprizim var demiştim. Arkadaşlar sürpriz de böyle. Bunun da saçı azıcık kısıtmış gibi. Şunu da bir büyütelim. Şu adamın tipine baksana. <laughs> Adama bak, adamın tipine bak. Nasılsın kardeş? Neyse neyse. Evet arkadaşlar sürprizim de buydu arkadaşlar. Dev elmas adamdan elmas üretiyoruz arkadaşlar. Dev bir elmas makinesi arkadaşlar bu. Şunları da elimizden atalım. Arkadaşlar. <laughs> Adamın da tipine bak lan. Adamın tipine bakın arkadaşlar. Şuna baksanıza. Ama arkadaşlar ben böyle gözler yaptım arkadaşlar. Eğer bazı arkadaşlarımız böyle başka bu elmas adamı yapınca başka gözler istiyorsa başka gözler ya da kafanıza saç ekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar ya da eklemeyin. Ben sadece ekleyeyim dedim arkadaşlar. İsteyenler eklesin, isteyenler de kel bıraksın. <laughs> Kel bırakmak da çok iyi ya. Böyle kel kel yani kel. <laughs> Neyse neyse. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın nasıl dönütüyor ama şıkır şıkır. Patır patır. Bakın bir sürü elması ve elmas küpüm oldu. Yes. Evet arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar görmek istiyorsanız ve daha fazla böyle elmaslar, altınlar, zümrütler, kömürler üreten makineler istiyorsanız kanalıma abone olup beğenirseniz böyle daha fazlasını gösterebilirim arkadaşlar. Sizler evet arkadaşlar ben şimdi burada videoyu bitireyim arkadaşlar. Ben de şu elmasların, altınların keyfini çıkaracağım arkadaşlar. Yani birkaç tane arkadaşımız burada olsaydı onlara da bu dev makineyi de onlara da azıcık oynatabilirdim arkadaşlar. Ama ne yapalım işte hayat böyle arkadaşlar.
Bunlar da az önceki kullandığım malzemeler arkadaşlar. Bir sürprizim olduğunu da söyleyebilirdim. Burada kapatayım arkadaşlar. Kanalımı beğenirsiniz arkadaşlar. Ve kanalıma beğenme tuşuna basıp abone olursanız daha fazlasını gösterebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar video burada bitsin. Ben de şu rahatlıkların keyfini çıkarayım. Ve bay bay.